Kaçmayın lazım. Özgürsünüz oğlum, gelin. Gel. Gel özgürsün, gel. İstemiyor mu? Ay canım. Arkadaşlar bunlar nereye kayboluyor ki? Dakika sen orada bekle. Senin yerin burası. Artık hapishane diye bir şey yok arkadaşlar. Orada kaçacaksınız. Böyle. İntikamımı almaya geliyorum. Nerede öldüm ben bakayım. Anne. Kıyamam. Bekleyin. Oh canıma değsin. Oh canıma değsin arkadaşlar. Beni öldürseniz böyle olur. Kılıcımı da alayım. Geçelim şimdi. Gamemadı. Şimdi geçebiliriz ya. Game mode. Survive. Survival. Vival. Kaydedildi galiba. Hadi. Tofaş Doğan SLX Esmer'i çok severiz. Hayır hayır hayır. Yanlışlık var. Sarılara bitiririz. Ve bu C5 2 var. Baba harbi çok kibar. Bana hemen atarlarsa tam bir mal var. Aşkım çok pardon. Çok iyi o. Arası küfürlü bipliyoruz. Zeval zeval zeval. Orası kırılmaz. Annemi söylüyorum. Kırıldı kırıldı ya.
Game mode survival. Game mode survival. Bakın bu Türk gibi buna bir şey olmaz arkadaşlar. Bu hiçbir şey olmaz. Böyle bile kullanabiliyoruz. Kötü maşallah. Götü kötü maşallah arkadaşlar. Götü kötü maşallah. Maşallah. Götü kötü maşallah. Hı? Aa bak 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 bak. Ay şerefsiz. Ananı. Aldırdılar. Hapishanede dolmayacağım değil mi? Burada hapishanede hangi bok var ya? Çöpü alayım. Tamam. Oğlum bak. Bir dakika arkadaşlar. Tamam. Şimdi yapabilirim. Hapishane sonuçta buradan kaçıyoruz. Bir sıkıntı yok. Yanlış yaptım, yanlış yaptım. Buradan şey yapacağım arkadaşlar. Kırıyorum. Burası artık. Benden korkan senin gibi olsun kardeşim. Hadi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Tamam. Şehrimizin girişi burası arkadaşlar. Eşyalarımı gördün mü lan Demir? Abi ben görmedim. Sen gelsin görünmezsin. Kör gözlü. Ancak öyle gidersin zaten. İntikamımı alacağım ben. Kaç kaç kaç. Eşyalarımı bulayım da alacağım.
Git oğlum git. Git. Ebenin şeyi. Sen niye bir şey yapmıyorsun? Kendim. Deli ya. Tamam. Beni görmüş olabilirsiniz ama eskilerden... Tamam bekleyin bekleyin. Şimdi yapabilirim. Var. Tamamdır. Gel. Ne oğlum? Ne saldır. Hemen büyüle şunu. Bir tane büyüle ne olmuş? Senin bak. Şey, anam, aa. Yok değilim. Yeter. Değil mi? Ha, son bir kez. Bir dakika arkadaşlar. Bekleyin arkadaşlar. Seni öldüreceğim, sen beni öldürdün. Bir de arkadaşlar love alacağım.
Bir sürü lav alacağım. Tamam. Kaç hasar veriyor? Tamam. Son bir kere. Yeter şu komutu yazdıra yazdıra durmadınız. Ne oğlum? Gel. Bu sefer kendimi kaptırmam. Değil mi? Kaptırmam. Neredesin? Ver, ver. Ver şuna ver. Benim labın içinde yaptı benim babam. Eşyalarımı toplayacağım. Kır şu odunu. Avcunu yalarsın, bekle. Ben bir şey yapacağım bunlardan, bekle. İlk önce bir gelme. İlk önce bir gelme. Evden bir şey yapacağım. İlk önce bir gelme. Bekle. Bekle, tamam. Buradan bir tane daha kırayım. Bekle. Sen avcunu yalarsın gelirsin aynen. Bekleyin. Onu da ver. Bir şey yapacağım. Bir dakika, 2 dakika uyuyayım ben. Deme ya. Ha, demedi. Tamam. Bekle. Öbür şeyimi alacağım. Seni böyle döveceğim. O yavrularım bana bir şey yapmaz zaten.
Şerefsiz şehre giriyor. Lan giremezsin şehre. Bak ölmemiş, bak ölmemiş. Şimdi öldü. Koş koş. Lan bir dakika. Beni rahat bırak. Bak beni rahat bırak. Yakınlaştırmıyorum. Bak beni rahat bırak değil mi? Git. Köye giderim, kasınırım bak. Bırak beni. Ay. Ebenin şeyi. Lahmacun balçık tarafından katledildi öyle mi? Sinirlendim. Fena sinirlendim, gidiyorum. Gidiyorum vallahi gidiyorum. İşte geliyor. Özel harika. Özel dayaklar. Lava değme, lava değme. O ver şu kılıcımı falan. Öbür kılıcım nerede lan? Yediniz mi? Aç gözlüler. Şunu alın. Öldürme. Öldürme. Öldürme ne demek? Sen. Ananı. Yeter, yeter, yeter. Elimle saldırırım lan. Aa, ne oldu? Mouse'a gitme. Ha. Senin var ya ben beynin. Bak bir de saldırıyor, bak bir de saldırıyor utanmaz. Ağzını yalarsın kanka. Al şunu, al şunu, al şunu, al. Yan. Yan, benim peşimi bırak ama. Bir daha yan, bir daha yan, yarım kalp. Tamam arkadaşlar. Tamam. Bu video eğlenme amaçlıydı. Bugün bir şey yapamadık. Tamam. Kabul ediyorum. Öbür videoda yapacağım. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve hoşça kalın. Minecraft'a gir oğlum. Ne oluyor Minecraft? Arkadaşlar bekleyin. Masum.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve sağlıcakla kalın, hoşça kalın ve bay bay.